Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi seyirler diliyorum, iyi günler diliyorum. Sevgili izleyiciler, neredeyiz? Gönen merkez, Gönen'e hakim tepeden gören Aqua bölgesindeyiz. Yan tarafımda bulunan üç yüz kırk dokuz metrekarelik değerli güzel, içerisinde ağaçlandırılma yapılmış bu yeri tanıtacağız. Değerli izleyiciler, imarı var. İnşaat izni, ruhsatı alabiliyoruz. Hatta şu anda inşaatlar devam ediyor bölgede. Bulunduğumuz yer avantajlı diyebileceğimiz bir alanda. Çünkü kot farkı olayı yok, eğim yok. Bu bölgede değerli izleyiciler, eğimin biraz fazla, fazla olması hasebiyle maliyetleri gerçekten ciddi bir rakamla yükseltebiliyor. Kot farkı, dolgu, beton, zemin yükseltmesi alan sahibine bunu yansıt, ücret olarak yansıtabiliyor. Değerli izleyiciler, bakalım burada neler var hep beraber. Bu Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz ana yol hemen elli metre aşağıda değerli izleyiciler. Burası şu anda planda gözüken fakat canlı olmayan bir yolumuz. Evet, sokak direklerimizi görüyorsunuz. İnşaatımız burada mevcut. İnşaat iznimiz var. Yan tarafta komşularımızın bitmiş olan müstakil bağımsız apartmanını görüyoruz. Evet, kendisine ait güzel bir hobi bahçesi oluşturmuş. İçerisinde çok tatlı şirin bir köpeğimiz mevcut. Evet, içerisinde onlarca ağaç var. Tavuk kümesi var.
Çevresini tepe, çepeçevre tel çitle çevirmiş sevgili izleyiciler. Kendisine müstakil, gözlerden uzak, komşulara rahatsızlık vermeden yazın oturup burada sıcağın stresinden, şehrin stresinden kaçarak bahçe görünümünde bir hobi bahçesine çevirmiş. İçerisindeki ağaçlara bakacak olursak değerli izleyiciler, yetişmiş ayva ağacımız var. Bakın gösterelim. Evet. Yani yetişmiş ayva ağacımız sevgili izleyiciler. İncir ağacımız var, üzüm asmalarımız var, tavuklar var. Görüldüğü üzere gerçekten tam anlamıyla bir hobi bahçesi. Sevgili izleyiciler, üç yüz kırk dokuz metre ana yola yakın, görüyorsunuz ana yol bu şekilde hemen yanımızda. Gönen merkezden çok uzak değiliz. Şehrin stresinden uzak, müstakil, apartman dairesinden bağımsız yaşamak istiyorum diyen kişiler için bu üç yüz kırk dokuz metre büyüklüğünde inşaat izni olan, alınabilen, imarlı, imara açık bu arsa bakalım kime kısmet olacak değerli izleyiciler. Sevgili izleyiciler, üç yüz kırk dokuz metre inşaat izni olabilen, imara açık, Gönen'e yakın, müstakil apartman dairesinde yaşamak istemiyorum, ben müstakil bir evde yaşamak istiyorum diyen, Gönen'i tepeden gören bu üç yüz kırk dokuz metre kare büyüklüğündeki arsayı size tanıttık. Sevgili izleyiciler, lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.